Kabus Gamingtr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Berke. Bugün sizlerle Minecraft Sap Sade Survival'ın 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bayağı bir inek eti topladım arkadaşlar. Merak etmeyin, game mode'dan almadım. 10 tane demir buldum. Aslında bundan önce 3. bölümü çekmiştim. Lanet olası Fraps'ın bir ayarını karıştırmışım herhalde. O da sesi kaydetmiyormuş. Videolarda o yüzden ses çıkmıyormuş. Onu şey yaptım, ben kulaklık veya mikrofondan sanıyordum fakat değilmiş yani. Kusura bakmayın, hepinizden tekrardan özür diliyorum. Arkadaşlar bu bölüm ne yapacağız biliyor musunuz? Madene gideceğiz. İşte 10 tane ben demir bulmuştum ama madenden değil. Madene girdim de çok küçük bir yerde orası. 10 tane buldum ve bize maden gerekiyor yani. Her yer atmatam. <gasps> Dur! Cabbar'ın sevgilisi. Cabbar anneyi gördüm. Şşt, dur, Cabbar'ı seviştireceğiz. Gel Cabbar anne. Gel. Beyler birinin adı, büyük olanın adı Cabbar Gül. Onun yavrusu var bizim evde. Onun adı da Mahmutcan Gül. Şimdi bu ikisi, buna iki tane, birinin karısı biri de kuma getiriyorum. Şu öndeki karısı bunun. Tamam mı? Bunları böyle yaptıracağız böyle. Bunları ailemize katacağız yani. Gel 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 gel. Dur dur. Gel. Şş, kuma. Şş, bak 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 bak. Gel bili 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 bili. Lan gelsene at kafası. Gelme gel. Cabbar anne gel. Cabbar anne. Heh. Gel abi gel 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 gel. Gel anne. Cabbar anne. Dur, Cabbar annemiz tamamdır. Gel. Cabbar anne gel. Gel gel gel. Şş, durun lan. Gelin lan. Buraya buraya. Sen durun ya. Sen helal. Kusura bakmayın şimdi şey yapıyorum. Gel gel gel. Gir lan şuraya. Şuraya ve dur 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 gel gel. Lan şş. Hop birader. Şş. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Gelin lan. La gelin. La gelin gelin. Gel. Şş, bak bak bak. Gel gel bili bili bili. Oğlum bir gir ya, gel. Gel sen senle. Sen de senle. Hadi biz yapın hadi. Hadi hı. Ya beyler durun bir. Git lan sen. Durun bir ya. Bir yerinde dur ya.
Lan gir bir sen. Heh. Sen de geber ya. Mahmutcan geber. Tamam artık siz mutlu bir aile olun. Tamam ben de işime gideyim. Ben bir çalışmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Beyler ikinci videoyu koymamın amacım şeyden <clears throat> şimdi yatak koyun falan bulmuştum. Siz şimdi game mode'dan falan alın diye ya aldım diye şey yapmayın yani. Gördünüz zaten videoyu izlemişseniz. İzlemiş. Neyse tamam. Tamam. Şuradan biraz daha et alalım ya. Lazım. Yemek önemli ya. Arkadaşlar tek git serisi gelecek. Tek. Efendim. <clears throat> Videoda bekle. Kusura bakmayın beyler. Hadi oğlum bu lan mağara çık anamın bacımı. Şimdi eski yöntemi de yapmak istemiyorum. Şimdi altıma kazacağım, mağara bulacağım da yok ya. Onlar eski taktikler beyler. Ama güzel taktikler. <sighs> Ne diyorum ya. Bundan önce Heroes videosu çekmiştim. Çok güzel olmuştu ama siz kaydetmediği için. Oha bataklık. La bataklık buldum. Bataklık buldum la bataklık. Ben şuraya gideceğim. Allah kahretsin. Arkadaşlar bir süre Survival Games videosu gelmeyecek. Nedeni de işte internetin sıkıntısı işte. İnternetten dolayı, o yüzden kusura bakmayın ve yes. Ben evde meşaleleri unuttum. Durun durun. Amına kodum creeper'ı. Yapla ya bizim kömürü hemen bulalım da. Siz şimdi şeyde kalmıyor. Orada da demir gördüm. Durun. Tamam. Tamam orada gördüm. Şey yok ama bu sefer de. Çok güzel. Allah çok güzel yani. Odun yok bu sefer de. Ama iyi demir bulduk yalnız beyler. Tamam güzel. Maden burası. Lan yarasa git, tek vuruşluk canım var anasını satayım. Arkadaşlar benim yaptığım bir mod vardı ama nedense Forge çalıştırmıyor, onu anlamadım ya. Çok güzel mod yapmıştım ama öyle böyle değil yani. Bir sürü karışık moddan şey etmiştim. Niye buraya çıktım derseniz hemen odun kazacağım. Yakındaydım. <clears throat> Boğazlarım da şiş. Tabi videoda inşallah sesim iyi çıkıyordur. Biraz bağırarak konuşmam gerekiyor. Sesim biraz az çıkıyor videolarda, anlamadım ya. Şöyle. Tamam. Oradan da kömür aldık mı? Okey. Hop. Çok çabuk acıkıyoruz ya. Tamam.
Lan bir git ananı. Canım yarası senin ya. Hadi kömür sen de o bit. Ama ben bir de şey ocakta kömür vardı, görmüşsünüzdür, o kömür de işte bir tane yer görmüştüm, 10 tane demir çıktı oradan da. Aslında onlardan şey yapsaydım iyiydi ya. Demir item yapaydım iyiydi. Oh tamam. Aydınlık! Işığı gördüm. Oğlum burası güzelmiş lan. Şuraya koy da bir tane. Şu kömürler önemli gerçekten. <clears throat> Bu videodan sonra bir video daha çekeceğim yani. Video depoluyorum beyler. Çünkü sınavlarım yine başladı yani, ikinci sınavlar. Salı günü matematik sınavım var. Türkçe sınavından kurtulduk. Bu kadar yani. Kolay, Türkçe kolay. Türkçeyi seviyorum. Hop. Şundan. Bunda gaz, bunda gaz. Dere, ya işte dur bakalım dere. Ha, boş çıktı. O demir var. Alırım bir daha. O demir alırım bir daha. Arkadan da müzik çalıyor lan mutfaktan. Mutfaktan müzik geliyor odaya. Şarkıyı söyle. Anan acı. Anan acı ne? Ah. Watch out! Watch out! Allah. Watch out! Gel lan. Kes la seni. Mal. Ha, şurada demir varmış. Ha, ödüm patladı lan, bir kazdım. Skeleton. Lapis lazuli. Ben bunlardan kıyafet yapacağım. Dur, ne oluyor lan? <gasps> Açlık gidiyormuş. Ödüm patladı. Ananı bacını. Neye? Bir saniye böyle. Bakın o mavi çizmeler yakar. Lan ne oldu? Ah. Ya bu bölüm demir bulduk işte. Başka maden ya bu madeni bir yere kaydeder miyim? Bir yer daha buldum. Kömür çıkıyor lan full. Arkadaşlar Minecraft'ta en önemli şey bana kalırsa kömür yani. Kömür olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Modlularda falan yani hiçbir şey. Kömür enerjidir. Hop. Hoppa lan ne diyorum ya? Üf, şarkı aklıma takıldı. Neyse hadi bakalım gidelim. Ha, dediğim gibi işte Survival Games videosu bir yani gelemeyecek yani bir süre. Eğer internetim iyi olursa çekeceğim yani. What?
Çocuğu. Oğlum orada şeyim vardı benim ya. Oh, meşalem aldım. Beyler. Ne taraftan gitsem? Ananı. Ananı. Amcaoğlu. Şunları da kazalım. Ya şu yarısı. Allah'ım, zombi geliyor. Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Hop, düşeceğiz altımıza bak. What? What? Ha ben niye böyle watcha deyip duruyorum la? <clears throat> Hadi buradan gidelim. Buradan çok yaratık çıktı. Demek ki hazine burada. Dur, ben niye bunu buraya koydum? Abi benim bilgisayarda arkadaşlar Forge çalışmıyor. O yüzden Technic Launcher var. Oradan yapıyorum yani. Oradan mod çekeceğim. O da Tekkit olacak beyler. Tekkit zaten güzel bir şey. Güzel bir şey yani. Güzel mod yani. Aslında Brock oyunlarının modunun yarısını alacaktım yani, yapmıştım. Yarısı bile değil yani, çok azını kullanmıştım. Kendim Minecraft evinden falan videolar buldum. Aman videolar diyorum. Şeyler buldum. Modlar buldum. Ya niye saklıyorsun ya? Dur lan. Oğlum salıyorum, ana ölüyormuşum lan. Taktik pro. Hayvan. Senin ağzını sıçayım ha işte. Beni delirtmeyin oğlum. Kabusu çıldırtmayın. Futbol oynarken bile çıldırıyorum ha. Vallahi pro oynuyorum yani. <clears throat> Ha arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Şimdi video şeyini söyleyeceğim size. Video nasıl, dur. Neyini söyleyecektim, dur. <sighs> Unuttum. Hangi günler hangi video gelecek şeyini söyleyeceğim arkadaşlar. Yani ayak uydurmaya çalışacağım. Buradan gelmişim zaten. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Lan AVG'nin şeysi geldi. Ertele falan dedim de. Haftanın bir günü parkur gelecek. Haftanın diğer, yani mesela cumartesi parkur gelecek mesela. Onun dışında bir de korku haritası gelecek. Ondan sonra pazartesi, salı Minecraft Sade Survival. <clears throat> Ondan sonra çarşamba günü Tekkit. Yani Tekkit, ondan sonra Tekkit gelecek. Perşembe günü GTA San Andreas.
<clears throat> Perşembe günü GTA San Andreas. Cuma günü korku haritası gelir. Cumartesi günü de şey gelir. Şey anladınız. İşte korku haritasıyla Minecraft parkur böyle. O gelir ananı bacını. İşte o gelir. Ondan sonra işte başka bir şey yok yani. Bir de survival günde iki gün bir günde iki video gelebilir. O iki videonun normal liste ananı bacını. Ah! Normal liste gelebilir yani. Onun dışında Survival Games, SGROS, Mini Games gibi şeyler onun dışında gelir. Eğer video gelmezse, oha, ilk defa slime çıktı lan. Sap Sade Survival'ın şeyi. Balta kırıldı. Odun da yok. Sıçtık Cafer, bez getir. Neyse beyler, zaten video uzun oldu büyük ihtimal. Videoyu burada bitireceğim. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz beyler. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Daha çok bu serinin gelmesini istiyorsanız işte aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.